Tereyağını mikrodalgada bir dakika kadar eritin. Erimiş ama çok sıcak olmayacak. Ayçiçek yağını, tereyağını ve sütü yoğurma kabına alın. Pudra şekerini, kabartma tozunu, vanilini ve kömbe baharatını üzerine ilave edin. Unu bardak bardak eleyerek ekleyin. Önce iki bardak ekleyin ve karıştırın. Benim kurabiyelerim neredeyse yedi bardak kadar un aldı. Bu nedenle unu azar azar ekleyerek bir kaşık yardımıyla karışmasını sağlayın. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettiğinizde hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparın ve yuvarlayın. Önce susam dolu tabağa batırın, daha sonra da kalıba bastırarak elinizle yayın ve şekil almasını sağlayın. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yan yana dizin. yüz seksen derece önceden ısıttığınız fırında pembeleşinceye kadar pişirin. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.